Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayata Dair Her Şey kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Arkadaşlar biz şu an köye geldik. Köydeyiz ama öyle bir yağmur başladı. Çok güzel yağmur yağıyor şu an. Şöyle görün istedim. Bir anda yağmur başladı. Bayağı bir yağıyor. Şu an oğlumla eşim diğer odaya geçtiler. Islanmayalım diye. Çünkü bahçedeydik. Erik falan topluyorduk. Ee, bir anda bastırdı. O yüzden hemen içeri girdik. Ben de şimdi diğer odadan çekim yapıyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar yağmur, fırtına bayağı bir çıktı. Ee, Nisan yağmurları gibi ama bayağı bayağı bir çok yağmaya başladı. Resmen fırtına çıktı arkadaşlar. Yani yağmur yağıyor ama bir de rüzgarı da çok aşırı oldu. Çok şükür Allah'ım sana. Bütün toprak, toprak olsun. Her yer bahçeler. İnşallah hayırlısıyla bereketini almış oldu. İnşallah bahçeler, tarlalar zararını görmez, mahsulleri zarar görmez. Hiç kimsenin inşallah. Çünkü kimsenin emeğine ziyan olmasın, bir şey olmasın arkadaşlar. Bu şekilde neyse arkadaşlar ben e, şarjım çok az. E, şarjımı bitirmeden vlogumu burada sonlandırmak istiyorum. E, kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar. Rabbim gönlünüze göre versin. Hoşça kalın.